Konuğumuza gidiyoruz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizimle. Barış, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Özlem.
Barış, bu hafta belli ki karışık olacak. Küresel taraftaki gelişmeleri yakından takip eden yurt içi piyasalar var. Zaman zaman saatli pozitif ayrışmalarda görüldü riskli piyasalarda ama istersen bugünü Türkiye özelinde senden dinleyelim.
Evet, haftaya yine hareketli bir başlangıç yaptık. Herhalde dememiz doğru olur.
Evet.
Endeks tarafında dalgalı bir seyir, satış yönünün ağır bastığı bir gün geçirdik. Dolar TL'de yani bir süredir devam eden yukarı hareketin yine bugün de devam ettiğini izledik ve 7.71 seviyelerini test ettik dolar TL'de.
Evet, evet.
Tabii şimdi hemen resme dönüp bakalım. Yani ne şu anda yaşıyoruz? Yani geçen 2-3 haftanın aslında resminden farklı bir şey yok karşımızda. Dünyanın şu anda genelinde bir tahvil faizi görüntüsü şu anda hakim hala. Buna ilişkin gelişmeler yine takip ediliyor ve bu hafta başı itibariyle Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerindeki seyre bakıyoruz. Yeniden orada 1.60'lı seviyelerin test edildiğini gördük. Yani piyasa hala güçlü bir şekilde enflasyonun geldiğine yönelik beklentisini hala fiyatlamaya devam ediyor herhalde demek lazım. Yani yurt dışına baktığımızda da orada da karışık bir görüntü var. Mesela Avrupa tarafı pozitif tarafta hareket ediyor. Mesela Almanya'da DAX endeksinde %2 üzerinde yükselişler olduğunu görüyorum. Avrupa, ABD tarafında da Nasdaq endeksinde mesela satışlar var. Teknoloji hisselerindeki satışların devam ettiğini görüyoruz açıkçası. Yani karışık bir görüntü. Dediğim gibi tahvil faizlerinin yükseliş eğiliminin sürdüğü, Avrupa tarafında yine bu ekonomik iyileşme beklentilerinin aslında biraz da ön planda olduğu ve yavaş yavaş aslında ekonomiye duyarlı sektörlere yönelik eğilimin arttığı, Avrupa tarafı Amerika'dan daha az etkileniyor bu bağlamda. Orada da hareketler gözüküyor. Mesela baktığımda ABD'de endekslerin de şu aşamada artıya geçtiğini görüyorum. S&P 500'de de artıda şu anda, Dow Jones da artıda gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Yani karışık hareketler gözlüyoruz açıkçası ve bu haftanın genelinde de yine tahvil faizlerinin seyri herhalde gündemimizde olmaya devam edecek.
Evet.
Ve bu hafta çarşamba, perşembe günü Amerika'da düzenlenecek iki tane ihale var, hazine ihalesi. Buna gelecek talepler de özellikle Fed'in görüşüyle ilgili bir buna etkilenme yaratıp yaratmayacak mı? O açıdan da faizlerin seyrini buradan da herhalde izliyor olacağız diye düşünüyorum diye özetleyebilirim bugünü.
Peki tahvil faizlerine de değinmişken nasıl bir yön sence ağırlık kazanacak kısa vadede? Oradaki seviyelerde, teknik seviyelerde en çok kritik noktalar hangileri olacak?
Evet. Şimdi tabii Amerikan 10 yıllıklarına bakıyoruz sürekli.
Evet.
Orada En büyük gösterge tabii ki bizim için şu anda o karşımızda duruyor. Yani son günlerde tabii ki hızlı yükseliş kaydetti ve geldiği nokta itibariyle 1.60'ların üzerine birkaç kez denedi. Ama yani baktığımızda mesela şu anda 1.59'larda, yani burada 1.60'ın üzerinde kalıp kalmayacağına da bakmak lazım. Çünkü bir süredir onun üzerine deniyor. Geri geliyor tekrardan. Dediğim gibi yani bu hafta o hazine ihalesinden çıkacak sonuçlar da burada bence önemli olacak. Çünkü 25 Şubat'taki düzenlenen ihalede 7 yıllık hazine ihalesinde beklentilere göre çok çok düşük talep gelmiş ve hemen akabinde faizler ciddi bir sıçrama yaşamıştı. Ve şimdi baktığımızda bu ihalelere de düşük talep gelmesi noktasında olursa o zaman yine bir yükseliş eğilimin yaşanmasından endişe ediliyor. Yani öyle bir durum olabileceğini beklentisi var. Yani o zaman herhalde 1.60'ın üzerine doğru bir yükseliş belki de görme ihtimali, o yüzden kalıcılık belki de aramaya başlayacağız. Yani burada aslında şöyle bir şey söylemek lazım. Salgın öncesi seviyelere geldi Amerika 10 yıllıkları. Mesela 31 Aralık 2019'a baktığımızda mesela 1.90'lı seviyelerdeymiş. Yani aslında oraya göre baktığımızda biraz daha yolu var. Herhalde 1.92 seviyelerine geldikten sonra herhalde piyasada biraz daha enflasyon endişesinin artmaya başladığını ve Fed'in de bu konuda ne yapacağını beklentinin daha da fazla güçlendiği bir herhalde ortamı göreceğiz. O yüzden mesela bu hafta çarşamba günü Amerika'nın enflasyon verisi de gelecek. Dediğimiz gibi yani son zamanlarda işte aşılamaların artmasıyla birlikte, ekonomik kısıtlamaların ve tedbirlerin kaldırılmasıyla birlikte biraz daha toparlanma umutları hız kazandı ve gelen bazı verilerle de bu desteklendi. Mesela örnek vermek gerekirse işte perakende satışlara dayanıklı mal siparişleri, PMI verileri, bunların hepsi aslında şu anda enflasyonun gelebileceğine dair işaretler ki Cuma günü gelen tarım istihdam verisi de bu bağlamda etken oldu ki onun akabinde de faizlerde yükseliş görmüştük. O yüzden dediğim gibi 1.60'ın üzerinde tutum olup olmayacağını herhalde önümüzdeki günlerde bu gelişmeler eşliğinde herhalde bakacağız diye düşünüyorum. Sanki bu yükseliş eğilimini biraz daha piyasa devam ettirecek gibi bir görüntü veriyor diye de açıkçası biraz yorumluyorum ben bu son gelişmeleri.
Evet, Borsa İstanbul'da bugünkü performansıyla bir 5 dakika sonra kapatıyor olacağız. Şu anda eşleşme saati aslında.
Hı hı.
Borsa İstanbul'daki bugünkü görüntü nasıl? Mesela az önce Cenk Akyoldaş'la yapmış olduğumuz değerlendirmede, Cenk'in yapmış olduğu daha doğrusu değerlendirmede bir gün al ağırlıklı, bir gün sat ağırlıklı ilerliyor. O yüzden trendde 2 günlük ve teknik seviye olarak belirli bir kırılganlık, destek ve direnç noktaları ön plana çıktı. Buradaki trendin aslında küresel tarafta bir pozitif ayrışmada gösterdiğini görüyoruz. Fakat tabii biz de geçmişte çok negatif ayrışıyorduk birçok piyasayla kıyasladığımızda. O yüzden sence bu şu anki genel görüntü Borsa İstanbul'da sence nasıl? Ağırlıklı alım mı satım mı daha çok ilerliyoruz?
Şimdi bakıyorum gün kapanışına. Bankacılık endeksi %2.6 ekside. Birazdan tabii değişebilir bunlar ama son bu kapanış seansı öncesinde. Sanayi endeksi %0.49 artıda.
Yani tam bir ayrışma var mesela sanayi ile banka arasında. Yani bankalara ciddi bir baskının olduğunu şu anda görüyoruz. Yani bu biraz aslında şununla da alakalı. Bugün kur hareketini az önce konuştuk. Yani 7.70'lerin üzerine doğru bir hareket gördük. Şu anda da 7.68'lerde. Gelişmekte olan ülke para birimlerinde bugün genel itibariyle dolara karşı bir zayıflama eğilimi hakim ve bunda da Türk lirası biraz daha ön planda açıkçası kaldı. Son zamanlarda tabii ciddi değer kazanımları yaşamıştık Türk lirasında.
Hı hı.
Kasım ayından sonraki sürece baktığımızda bile hala aslında, yani ben yayına girmeden önce bir baktım, kontrol ettiğimde hala aslında %11 diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine göre hala değer kazanımı yaşamış durumdayız dolara karşı. Yani bu açıdan bakarsak hala aslında bir iyi konumda olduğumuzu söyleyebilmekle birlikte bu biraz da tabii devam eden kırılganlık etkisi bir anda hızlı yükselişi beraberinde getiriyor ve 6.90'lardan sonra bir tepki hareketi de geldi.
Hı hı.
Bunu da eklemek lazım. Tabii dediğim gibi dünyanın genelindeki bu faiz eğilimi, tahvil faizlerindeki yükseliş eğilimi, yani Fed'in atacağı adımlarda bir değişiklik yaratır mı beklentisi oluşturmaya devam ettikçe bunun gelişmekte olan ülke para birimleri üzerindeki devam eden baskısını görmeye devam edebiliriz.
Hı hı.
Bu açıdan kur tarafında bu hareketleri bu anlamda herhalde gördüğümüzü düşünüyorum.
Hı hı.
Yani baktığımızda şimdi tabii seviyeler yavaş yavaş yukarı doğru gidiyor. Yani 7.73 civarında bir direnç seviyesi var benim takip ettiğim. 7.73, 7.74 civarında. Şimdi önümüzdeki günler itibariyle faizlerin seyri yukarı olmaya devam ederse, yani gene geneldeki bu gelişmekte olan ülke para birimindeki hareketlerle birlikte bu kurun o direnci geçip geçmeyeceğine bakacağız biz de. O yüzden burası bence önümüzdeki birkaç gün için belirleyici olabilir. Yani burada Merkez Bankamızın duruşu çok önemli.
Hı hı.
Cuma günü özellikle gelen açıklamalar bu noktada önemliydi. Ve bu duruş kararlı bir şekilde sürdürüldüğü için yani bu satışlar Türk lirası tarafında bitebilir. Bu direnç geçilemezse en azından buradan aşağı doğru tekrardan bir hareketin gelmesinin mümkün olduğunu açıkçası düşünüyorum. Yavaş yavaş Merkez Bankası toplantısı da yaklaşıyor. Bir faiz artırım ihtimalinden de yavaş yavaş söz etmeye başladık aslında. Bu da devreye girerse biraz hareketlerin durulduğunda görebiliriz diye bir tahminde bulunuyorum açıkçası. O yüzden önümüzdeki günlerde bu seviye üzerine geçip geçmeyeceğimize yani biraz bakmamız gerekiyor diye söyleyebilirim.
Hı hı. Peki sektör endeksleri özelinde nasıl bir değerlendirme yapmak lazım? Bankacılık endeksinin zaten hemen negatif ayrışmada öncü olduğunu da görüyoruz. Hızlı kar satışları söz konusu. Yükselişlerde bilhassa hala gerilerde kalıyor. Nasıl değerlendirmek lazım? Holding, sanayi ve bankacılık sektörü özelinde özellikle.
Şimdi tabii yani sektörel bazda baktığımızda mesela bugün hani bazı dediğiniz sektörlerde mesela dediğiniz sektörlerde holding sektöründe mesela zayıf bir hareket vardı.
Hı hı.
%1 eksideyiz mesela, %1.17. Bankacılık endeksini az önce söyledim, %2.6 eksideyiz.
Hı hı.
Biraz daha yani Ana endeks dışı hisselerde hareketliliklerin olduğunu biraz görebiliyorum yine. Yani daha piyasa değeri küçük, düşük olan hisselerde biraz daha hareketlilikler var. Yani bugünü biraz ona biraz hani bağlamak lazım. Yani risk işler biraz daha düşük seyretti. O tarz hisselerde hareketliliklerin daha fazla olduğunu gördük. Ama şöyle bir şey var endekste.
Hı hı.
En azından benim mesela bugün takip ettiğim destek seviyesi vardı mesela 1525. Onun üzerinde kaldık.
1525 dedin. Burada bir noktalı virgül koyalım. Hemen kapatalım.
Tamam.
1530'da kapatıyoruz bu arada. %0,76'lık bir düşüşle birlikte Borsa İstanbul BIST 100 endeksi. Bakalım kapanış nasıl gerçekleşiyor efendim. Borsa İstanbul 1530 puan seviyesinde kendini kapattı. BIST 100 endeksi %0,76'lık geri çekilme, BIST 50 1340'ta, BIST 30'sa 1615 puan seviyesinde tamamlamış oldu haftanın ilk işlem gününü. Barış, 1525 BIST 100 özelinde benim için önemli bir noktadır dedin. Tekrar sözü sana bırakıyorum.
Yazmıştım yani 1525 üzerinde tutunursa en azından yukarı hareketin devamı için bize bir dayanak oluşturur burası aslında dedim. Nitekim şu anda geldiğimiz seviye en düşük 1526.58'miş. Buradan bir tutunma sağladığımızı görüyoruz şimdilik. Yani bu açıdan bakarsak yani çok ciddi böyle majör bir satış baskısıyla karşılaşmadık. Yani kurun bugünkü hareketine bakarsak yine de aslında bizim endeks tarafında da bir tutunmanın olduğunu görüyoruz. Avrupa tarafı artı da yani biraz belki onun etkisiyle belki çok fazla satışla karşılaşmamış da belki olabiliriz onun etkisiyle belki. Ama dediğim gibi sanayi tarafı biraz daha ağır basacak gibi gözüküyor. O da şundan diye düşünüyorum. Yani nasıl şimdi bizim dışımızdaki diğer ülkelerde salgın etkisinden kurtulmaya başlanılmasıyla birlikte, onun emarelerin daha fazla görülmesiyle birlikte biraz daha ekonomiye duyarlı olan hisselere yönelik eğilimler artma eğilimi gösteriyor son zamanlarda. İşte ne bileyim insanların harcamaya başlamasıyla birlikte harcamalara yönelik şirketlerin, sektörlerin hisselerinde hareketler artacak. Ya da turizm mesela, hizmet sektörleri gibi bu hisselerde hareketler artmaya başlıyor. Mesela tekstil sektörü bugün biraz hareketliydi mesela. Demir çelik, çimento da hareketliydi mesela bugün. Ona da bakabiliriz. Bu sektörlerin daha ön planda olduğu bir süreci belki de yaşıyor olacağız. O yüzden önümüzdeki dönem içerisinde şimdi aşılama sayısının artışıyla birlikte vaka sayılarındaki eğilimi de aşağı doğru görmeye başlarsak eğer grafiksel olarak Biraz daha normale dönme hamleleriyle birlikte ekonominin açılmasının etkisini bence bu sektörlerde görmeye başlayacağız. Bunlar endekse dayanak olabilir. O yüzden bu tarafta 1525 desteğinin hala önemli olduğunu düşünüyorum. Bugünkü tutunmanın da mesela Mart başından beri bu seviye üzerinde kaldı. O yüzden bu seviye üzerinde kalmaya devam ederse yukarıda 1565 var. 1565 de 1582'den gelen daha sonra aşağı yönlü çizgiyi oluşturan trendin direnci, bu da kısa vadede gördüğümüz bir trend direnci. Onun üzerine geçtiğini görmemiz lazım ki daha yukarı hareketlerden bahsedelim. Biraz da global ölçekteki risk iştahına da bağlı olacak. Açıkçası Avrupa'daki hareketler bugün iyiydi. Bunun devamı ABD tarafında da gelmeye devam ederse mesela yarın sabah itibariyle yine pozitif yeşil ekranlar görmeye devam edebilirsek buradan hareketli 1525 üzerindeki tutunmayla bahsettiğim sektörlerin katkısını görmek suretiyle yukarı hareketlerin olmasını açıkçası ben bekliyorum diye söyleyebilirim.
Evet, peki kurum olarak Barış, özellikle şöyle bir ortamda, yani küresel tarafın baskıladığı bir durumda, dolar tarafındaki güçlü duruş, Fed'in henüz sözlü açıklamaları yok. Bir tarafta Merkez Bankası TCMB'ye dönüş yapalım. İstersen 18 Mart'ta bir faiz kararı gelecek. Pas mı geçecek, faiz mi arttıracak, faiz mi düşürecek? Birçok soru akıllara geliyor. Çünkü hepsini dolduracak birçok neden de var.
Doğru.
Yani faiz düşürümünden tut da değil mi faiz arttırımına kadar hepsi için birer neden okuyabiliriz piyasalarda.
Evet.
O yüzden böyle bir durumda sence orta derece risk iştahı olan yerli yatırımcı hangi pozisyonlarını kısmalı, hangi muslukları biraz daha açmalı, güvenli limanlara mı park etmeli? Nasıl değerlendiriyorsun ya da fırsatlar neler şu an?
Hı hı. Ya aslında hani Borsa İstanbul'da hala fırsatların olduğunu düşünüyorum. Yine aslında geçtiğimiz konuşmalara paralel aslında benzer şeyleri burada söyleyeceğim tekrardan. Yani kontrollü bir şekilde girme pozisyonu olduğu kadar çıkma pozisyonu da net bir şekilde belirleyerek bahsettiğim sektörler tarafında değerlendirmek suretiyle yatırımlar aslında değerlendirilebilir. Ama bu değerlendirmeyi eğer borsa tarafında yapmak istiyorsak yani elimizdeki miktarın hepsiyle değil bir kısmıyla bunu yapmalıyız. Elimizde bir miktardan nakit mutlaka bulundurmalıyız bir kenarda. Bu daha sonra belki de eğer bu sektörlere güveniyorsak ve geri çekilmeler olduysa veya düzeltme olarak biz bunu algılıyorsak yani zaman zaman maliyet düşürmek için de kullanabiliriz. Eğer bu miktara bizim yakın zamanda ihtiyacımız yok ise. Bunun dışında ben son günlerde gram altında mesela hareketler görüyoruz. 400'ün üzerinde tutunma oldu, 400 TL üzerinde. Yani orta uzun vadeli periyot için, kısa vade için demiyorum, alıp elde tutmak amacıyla bir kısmı da miktarın, eldeki miktarın bir kısmı da oralarda değerlendirilebilir. Ve bir kısmının da tamamen aslında risksiz varlık tarafında, yani mevduat tarafında, faiz tarafında değerlendirilmesini aslında yani mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama bu tamamen aslında her bir yatırımcının kendi risk algılamasıyla alakalı ve değişkenlik gösteren bir durumdur. O yüzden bunun oranlamasını tabii ki her yatırımcı kendi kafasında bence daha net bir şekilde belirleyebilir. O açıdan oran vermektense onu nasıl bir şekilde kullanabilirse, yani ne kadar sürede eline geçmesi gerekiyorsa o paranın tekrardan Ne kadar süre o parayı ellemeden, dokunmadan yatırım yapabilecekse eğer ona göre düşürerek dağıtım yapmasını ben burada mümkün olduğunu, doğru olduğunu açıkçası düşündüğümü söyleyebilirim.
Hı hı. Peki Barış, altına değinmişken nasıl bir tahmin içindesin? Ons altın özelinde aşağı yönlü trend sanki devam edecek gibi, dolarla da ters korelasyon içine girmiş gibi görünüyor.
Evet.
Sen altın yatırımcılığının dışında altın tarafında özellikle 1750, 1750'nin altını görme ihtimalimizi yakın görüyor musun?
Hı hı. Tabii şu anda 1700'ün altındayız şu anda benim gördüğüm.
Evet.
Yanlış görmüyorsam 1686.
Kalıcılık. Hı hı. Doğru.
Yani evet, yani burada 1685 mesela önemli bir destek. Bunun altına da geçerse 1655'e doğru bir yolu olabilir ons altının.
Hı hı.
İzlediğim bir kanal hareketi var. Bunun desteğine doğru gider. 1655'e değebilir. 1685'in altında kalır ise.
Hı hı.
Yani bu tamamen aslında tahvil faizleriyle alakalı bir durum ve doların yukarı yönlü hareketinin devam etmesiyle alakalı bir durum. İşte enflasyon beklentileri piyasalarca hala değerlendiriliyor şu anda. Yani FED tarafı şu anda endişeli olmadığını söylüyor yani. Yellen'ın açıklamalarına da baktık.
Hı hı.
Enflasyonda yükseliş görürsek diyor, bununla ilgili araçlarımız hazır diyor aslında ama yani bunun zamanlaması belli değil.
Hı hı.
Ve yani Powell'ın son yorumlarına baktığımızda da destekleyici tarzda politikaları sürdüreceğine dair mesajları da verdi.
Hı hı.
Bu da piyasanın aslında ters anlamda fiyatladığı bir görüntü. Yani Powell ve Fed ve Yellen enflasyonu geçici olarak algılıyor. Ama piyasa enflasyonda hızlı bir yükseliş olacağını, enflasyonda bu yükselişin kalıcı olacağını anlıyor görüntüye bakıyoruz fiyatlama anlamında.
Hı hı.
O yüzden bu tarafın ağır basmasıyla dolardaki yükseliş eğilimine oluşması altına bir zayıflık meydana getirdi. Son zamanlarda altın ETF'lerinden de çıkışların oluştuğunu görüyoruz ve en büyük altın fonları arasında baktığımız fonlarda satışların meydana geldiğini gördük. Bunun etkisiyle de bir zayıflık eğilimi şu anda mevcut gözüküyor. Şimdi tabii bu resim şimdilik bu şekilde ama önümüzdeki dönem içerisinde aslında bunu biraz daha orta ya da uzun vadeli periyot için değerlendiriyorum. Yani enflasyonda verisinde, yani enflasyon verisinde yükseliş, yani %2'nin üzerinde bir sıçrama olduğunu veri anlamında görmeye başladığımız noktadan itibaren yatırımcılar orada bir miktar altına da geçiş yapabilirler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani parasının değerini korumak isteyen yatırımcı parasının altına da yatırabilir.
Hı hı.
Bu bağlamda altında belli seviyelerden tepkilerin gelmesinin mümkün olabileceğini düşünüyorum hala. Şimdilik kısa vadede görünüm zayıf. Dediğim gibi 1685 altına gelirsek 1655'e doğru bir gidişat olabilir. Ondan sonra bu kanal içerisinde kalıp kalmayacağına bakacağız. Yani kalırsa tekrar tepki alımlarının gelebileceğini düşünüyorum ama orta uzun vadede, yani belki de bir yıla kadar olan bir periyot içerisinde ben altının yönünün tekrardan yukarı olabileceğini düşünen taraftayım.
Hı hı.
Hala 1655 üzerinde de kalırsak bu görüşümü daha güçlü bir şekilde devam ettireceğim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden dediğim gibi 1685 ve 1655'e dikkat etmek gerekiyor diye orayı da söyleyeyim.
Evet, peki o zaman ben de tekrar hemen Merkez Bankası faiz kararına gitmek istiyorum. 18 Mart bu ayda öne çıktı, ön plana çıktı daha doğrusu dolardaki hareketlilikle buradaki aslında bir tarafta da Enflasyon korkusu, endişesi tabii ki enflasyon canavarı dediğimiz noktayı da tetikleyecek gelişmelerden birkaçı.
Evet.
Sen Merkez Bankası'ndaki faiz kararını ne bekliyordun? Şu an için bir farklı görüşün var mı kurun gelmiş olduğu noktayla birlikte?
Evet. Evet. Şimdi yani az önce de konuştuğumuz gibi yani kura bakıyoruz.
Hı hı.
Bugün gelişmekte olan ülke para biriminin içerisinde en fazla değer kaybı yaşayan para birimi oldu. Ama Kasım ayından bugüne bakarsak da %11 civarında hala Türk lirası dolara karşı değer kazanımı göstermiş gözüküyor. Yani son zamanlarda 6.90'lardan gelen yükseliş hareketinde o dışarıdan gelen işte 15 milyar dolarlık paranın bir miktar geri dönüşü, biraz kar alımı da etkili oldu burada. Bazı gelişmeler bunu tetikledi. Bu bağlamda da yukarı hareket gördük. Bunun üzerine aynı zamanda denk gelen tahvil faizlerindeki dışarıdaki yükselişin etkisiyle işte Fed'in hani bir anda varlık alımlarını azaltmaya başlayabileceği ya da işte faizlerin yükseltilebileceğine dair eğilimlerin etkisi doların yükselişine neden oldu. Bu da kurda yukarı hareket olarak yansıdı bize. Hepsini bir arada değerlendirdiğimizde şu anda geldiğimiz seviye 7.70'ler. Şimdi burada Merkez Bankası açıklamalara geri dönüp bakalım. Yani ne dedi en son Sayın Naci Ağbal açıklamasında, yani bir mesaj yayınladı Cuma günü. Yani hedefimiz enflasyonda kalıcı bir şekilde düşüşü sağlamak. Hedefimiz kısa vadeli değil, orta vadeli hedef düşünüyoruz. 2023'e kadar da %5 enflasyon hedefine ulaşmak istiyoruz. Bu bağlamda da sıkı para politikasını sürdürmekte kararlıyız. Yani gerekirse faiz artırımlarını yapmaktan çekinmeyeceğiz tarzında açıklamalarını yaptı ve bunlar devam ediyor sürekli bu açıklamalar. Kasım ayından beri net bir şekilde geldiğini görüyoruz. İki toplantıda da bekliyoruz ve faiz arttırmaya herhangi faizde değişiklik yapmadık. Gelinen noktada CDS'lerimiz yeniden 350 seviyesinin üzerine çıktı. Aynı zamanda işte bu son yaşanan gelişmeler neticesinde baktığımızda Merkez Bankamızın hani faiz artırım yapma seçeneği var mı dersek şu anki görüntüde var görüntüsü veriyor bu açıklamalar ve bu son yaşanan gelişmeler neticesinde. Yani burada dediğim gibi hani burada dediğim gibi 7.73, 7.74 civarlarını takip edeceğiz yavaş yavaş. Yani bunun üzerine doğru bir eğilim oluşmaya başlarsa Merkez Bankamızın faiz arttırım konusunda daha güçlü bir kararlılıkta olabileceğini açıkçası beklerim. O zaman herhalde bizim beklentimiz, hatta bugün paylaştık bir ankete, Forex anketine 100 baz puan bir artış beklediğimizi söyledik politika faizinde.
Hı hı. Hı hı.
O zaman böyle bir durumun gerçekleşmesi mümkün olabilir gibi geliyor bana bu enflasyonla mücadele. Çünkü enflasyonun gidişatına bakarsak orada da yön yukarı. Yani biz Nisan ayında, işte Mart ayında yukarı yönlü enflasyon eğilimi göreceğiz.
Evet, evet.
Neden? Çünkü hem dünya genelinde bir ciddi enflasyon beklentisi oluştu. Emtia fiyatları yükselişte, gıda fiyatları da yükselişte ve bunun etkisini hala enflasyonda görüyoruz. Bunu şimdi bir de kur etkisi yeniden bilinmeye başlayacak olursa bunu Merkez Bankası önceden bir harekette bulunarak etkisini bertaraf etmek amacıyla böyle bir yönteme gidebilir. Merkez Bankası'nın yapacağı bu. Yani yapması gereken bu. Petrol fiyatı da var işin içerisinde. Son zamanlardaki o yükseliş 70 dolarlara vardı Brent petrolde.
Bu yükseliş 70'in üzerine devam ederse tabii enerji maliyetleri anlamında bize biraz da etki edecek olumsuz anlamda. Bu da enflasyon konusunda bizim risklerimiz olarak karşımıza duracak. O yüzden Merkez Bankası açıkladıklarına geri dönecek olursak bu açıkladıklarından bu gelişmeler eşliğinde bir faiz artırımı yapabilir düşüncesine biz sahip olduk. O yüzden dediğim etkiler bir faiz arttırım seçeneğini mümkün kılıyor gibi gözüküyor. Bu görünüm böyle devam ederse.
Evet, son olarak piyasaların odağında bu hafta ECB'nin faiz kararı da olacak. Barış, sen nasıl yorumlarsın? Özellikle Christine Lagarde'ın açıklamalarında farklı bir beklenti içine giriyor musun?
Evet, doğru. Yani bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı da oldukça bence önemli. Çünkü oradaki tahvil faizleri de ciddi manada yükseldi son zamanlarda. Yani borçlanma maliyetleri orada 30 baz puan üzerine kadar yükselişler gösterdi.
Evet.
Yani burada aslında Perşembe günkü bu toplantı özellikle ECB'nin bu tahvil getirilerini yani baskılama kabiliyetinin bir testi olacak aslında. Yani burada özellikle yüksek getiriler özellikle Avrupa tarafında yani salgın nedeniyle kırılgan hale gelmiş Avrupa bölgesi ekonomisini raydan çıkartma riskini taşıyor şu anda. Yani bu noktada bir müdahalede bulunmaz ise bu borçlanma maliyetlerindeki yükseliş eğilimi şirketleri olumsuz anlamda etkileyebilir. O yüzden de burada genel beklenti şu anda yoğunlukla çoğu kısmı şu anda kullanılmamış olan o 1.85 trilyon euroluk o pandemi acil satın alma planı yoluyla tahvil alımını artırma taahhütü bekliyor piyasalar şu aşamada. Bununla ilgili beklentiler biraz ön planda olabilir. Eğer yani böyle bir şey yaparsa Euro tarafında mesela aşağı yönlü hareketler gözleyebiliriz. Ama bunu yapmaz ise bu da özellikle tahviller tarafındaki satışları hızlandırma riski taşıyabilir. O yüzden genel çerçevede herhalde ECB bir mesaj vermek isteyecektir ki son zamanlarda birçok ECB yetkilisinden de buna dair mesajların geldiğini görüyoruz. Yani son tahvil faizlerindeki yükselişlerden oluşan sıkıntıları gündeme getirdiler. O yüzden burada bir sözlü yönlendirme bu anlamda belki çıkabilir. Yani belki tam bir karar çıkmaz, tahvil alımlarını arttırıyorum diye. Ama ilk etapta biraz da izlemede kalıp faizlerdeki yükseliş eğilimini bir sözlü yönlendirmeyle bunu sanki bir yönetmek isteyeceklermiş gibi geliyor bana diye düşünüyorum bu konu hakkında.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Barış Ürkün. Kıymetli yorumların için ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkürler.
Evet, Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü.